Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün bisiklet hareketi yapacağız. Yani hemen beni çek. Ben hemen bisiklet alayım. Sen kalk buradan, kalk. Ayağım da acıyor. Bekle.
Arkadaşlar ben bir şey gösterip geliyorum. Arkadaşlar 2 dakika. Kedimizi göstereyim. Kedimizi göstereyim. Arkadaşlar bu videoya 5 video gelirse, ay 5 like gelirse size kedimizi göstereceğiz.
Özel bir video yapacağım. Evet. Aynen arkadaşlar. Kedi sahip eve sokacağım. 30 like gelirse bu videoyu eve sokacağım kediyi.
Evet.
Babamdan gizlice eve sokacağım. Vallahi sokacağım. Neyse gençler, hadi bakalım.
Annen gidince sokacağız değil mi? Anahtarı bırak der ve sokacağız arkadaşlar.
Çekiyor mu değil mi?
Evet arkadaşlar şu an ayak kaldırma bir şeyi yaptı.
Zeynep yavaş sırayla söyleyecek bize.
Arkadaşlar yine ön kaldırdı.
Şimdi bir de bir arka kaldıralım ben.
Evet arkadaşlar arka taklı şeyi de yaptı.
Şimdi fren testi yapalım. Bekleyin burada Zeynep, şurada dur. Bak beni takip et Zeynep. Takip et beni. Şurada dur, gel.
Tamam, orada durmanı istiyorum.
Ben de frene basacağım. Çok hızlı geleceğim. Eğer onu geçerse ne oluyor? Kaybetmiş oluyorum. Frenim kötüymüş demek. Arkadaşlar dönüp şimdi gidiyoruz ben. Buradan nasıl geçeceğim?
Arkadaşlar bayağı video çekeceğiz. Lütfen hepsine bir like.
Bugün Zeynep, bugün 10 tane falan çekeriz. Evde de çekeceğiz ya.
Aynen.
Şu an bizim videomuz kaça kadar oldu?
24 saat karanlıkta kalma challenge çekelim. Bekle ben geliyorum.
Arkadaşlar bekliyoruz. Bu da kardeşim Feyza arkadaşlar. Şöyle hemen Alperen'i bekliyoruz. Feyza çekil. Videoyu durdurayım en iyisi.
Geçti mi?
Geçti ama
Geçmedi, çok geçmedi.
çok geçmedi.
Arkadaşlar ben yavaş geçtim. Bakın ben freni çok hızlı basmıyorum. Geliyorum, bir daha geliyorum. Zeynep yakınlaştırma yapma.
Bana niye atıyor?
Arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Şöyle.
Arkadaşlar bu video 9-5 dakika olacak. Bu arada ilk önce bir söyleyeyim de ona göre. Geliyor arkadaşlar.
Gayet hızlıyım. Basıyorum.
Vallahi durdu, vallahi durdu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani çok iyi. Tamam, şimdi sıradaki hareketimiz ne? İsmi ne?
Buraya çıkmak desem. Sonra rampa desem.
Bir ayarlama yapalım. O hani sen kayma yapıyordun ya. Bisikletle uçuyordun. Videoyu durduralım arkadaşlar. Şu an bir ayarlama yapacağız. Evet arkadaşlar yaptık.
Evet, başlattın mı?
Hı.
Tamam arkadaşlar.
Bu tahtayı bulabildik arkadaşlar. Bunu bulabildik.
Şimdi geliyorum yanına.
Şöyle geriye.
Şuradan başlıyorlar.
Arkadaşlar uçuşu izlemeniz lazım.
Yakınlaştım ben.
Uçuşu mu? Acaba nasıl?
Yetmez hayrın.
Ben hiç izlemedim.
Arkadaşlar o bizim şarkımızı izlemeyi unutmayın.
Adım Azrail, soyadım bitmez. Aha.
Böyle miydi? Düt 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 dürürüt düt düt dürürüt düt.
Bunu herkes yapardı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir iki dakika video kesiyorum.
Kesin kes.
Arkadaşlar sıradaki şeyimiz ön uçma.
Arkadaşlar rampayı değiştirdim. Neden? Bakın hem bayır aşağı daha hızlı gideceğim. Hem de buradan gidemiyorum ya bayır yukarı olduğu için. Bayır aşağı çok hızlı gideceğim. Bekleyin.
Evet arkadaşlar.
Birinci vites.
1, 2, 3. Gel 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 gel. Ama hızlı gel ya, sıkılıyorlar.
Allah'ım sana geliyorum.
Don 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 don. Allah itti. Dırı dır dırı dıt.
Nasıl oldu?
Çok güzel, mükemmel yani. Mükemmel oldu. Arkadaşlar şimdi biz bunu kaldıralım. Galiba kaldıralım.
Selam gençler.
3.
Arkadaşlar videoya abone olmanız için çok güzel bir hareket yapacağım. Bu hareketi görünce abone olmanız lazım.
Yetmez. Bana yetmez. Dinle beni.
Geliyor.
Kanalımıza da abone ol.
Uçuyor. Ama ölmedim.
Ama sen demedin ki. Abone ol. 3. Abone olun lütfen ama ölmedin. Yanımdasın. Arkadaşım yanımdasın. Arkadaşım yanım.
Abone ol, sen de 1 milyon ol.
Şimdi sırada 3.
Arkadaşlar şimdi geliyorum.
Son 2, 3, 4.
Ama ölmedim. Lütfen kanalımıza abone ol.
Like at, sen de gönlüme kapat.
Videoyu bitti mi artık? Video.
Bekleyin ya. Arkadaşlar. Şimdi bir daha geliyorum. Bu son gelişim olabilir. Hatta bir tane de takipçilerim için.
Şuradan gelecek.
Abone ol da katıl bize. Katıl ve izle videolarımızı. Görelim seni biz.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Video bitti.